Edirne'nin turizm potansiyelini arttırmak için tasarlanan nostaljik tramvay görünümlü turistik gezi treni tarihi yapıların arasında ilk seferini yaptı. Edirne Valisi Yunus Sezer, protokol üyeleri ve gazeteciler bugün turistik gezi treniyle kısa bir şehir turu attı. Selimiye Meydanı önünden Edirne Valiliğine hareket eden turistik gezi treninde rehber protokol üyelerine tarihi yapıları tanıttı.
Evet. Darül Eytam, Öksüzler Yurdu. Sağ tarafta Üç Şerefli Camii, Osmanlı klasik mimarisinin başlangıcı olarak kabul ettiğimiz tek kubbeli merkezi sistem.
Edirne Valisi Yunus Sezer basın mensuplarına yaptığı açıklamada turistik gezi treni hakkında bilgiler verdi.
Bizim tarihi yapıların, tarihi şeylerin bir kısıtı var. Çünkü yollar dar oluyor, mekanlar dar oluyor. Dolayısıyla bizim turistlerin, yerli ve yabancı turistlerin gelip gezebilecekleri bir nostaljik trenler de dahil olmak üzere farklı ulaşım araçlarına ihtiyacımız var. Çünkü trafiği yoğun bir şekilde etkiliyor. Biz bugün bu nostaljik treni turizm haftası nedeniyle faaliyete geçirdik. Bundan birkaç tane daha yaptırmayı düşünüyoruz. Neden? Tarihi alanlara giriş çıkışı kolay olsun diye tur otobüslerini belli bir yerde toplayalım. Oradan tur rehberleri eşliğinde geziler düzenlensin. Bunu amaçlıyoruz. Bir deneme amacıyla bunu yaptık. Şu anda birkaç hafta bu şekilde deneyeceğiz. Nasıl gidiyor? Lokasyonlara deneyeceğiz. Burada birkaç dilde kulaklıkla tarihi yapıları anlatan, tanıtan dijital rehberlerimiz olacak.